Selamun aleyküm arkadaşlar. iki bin beş yüz yıllık mazisiyle işte karşınızda Özbek pilavı yüz ayrı yorum modeli var. Bunlardan birini de ben yorumluyorum. iki su bardağı pirinci yıkadım, kaba ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar ılık suyla otuz dakika bekletmeye aldım. Bir adet büyük boy kuru soğanı kırpık şekilde doğruyorum ve kaba aktarıyorum. beş yüz gram havucu önce dış kabuğunu alıyorum. Sonra verev keserek bu şekilde kibritler elde edeceğim. Ya da sen nasıl kibrit kesimi elde edebiliyorsan o şekilde elde et. Ben böyle kestim. Ve beş yüz gram kontrafile et, e, antrikot, e, ne onun adı, biftek vesaire kullanıyorlar. Ama lütfen kaba kesim yapalım. Yani bayağı bir para harcadık oraya. Eti güzel pişirmek lazım. Pilav tenceresini orta ateşte ocağa aldım. Bir çay bardağı cıvık yağ kattım. Cıvık yağ ısınınca büyük kesim, iri kesim etlerimi yağ veriyorum. Kuşbaşı yaparsan bunu ziyan edersin. Lütfen bu yöntemi değerlendir. Çok memnun kalacaksın. Maşayla çevirerek kırmızı hiçbir yer kalmasını istemiyorum. Pişire pişire etimi bu şekilde yol almaktayım. Bir baş sarımsağımın, istersen iki baş sarımsak da kullanabilirsin. Ama lütfen en dış kabuğunu alıp o saydam, e, vaziyette içerisine bırak tencerenin. Kapağı kapalı yirmi dakika, bak kapağını kapattım ya, yirmi dakika bunu pişirdim ben. Süperdi. Ocağın altını en kısa aldım. Soğanlarımı ekledim. Karıştırıyorum. Karamelize oluyor. Ha böyle kapat kapağını. Lütfen kapatır mısınız? Teşekkür ediyorum. beş dakika böyle pişsin bu. Çok güzelsin. Şimdi ekleyelim havucu. Kapak kapatma, bir karıştır bakalım. Kısık ateşten de ayrılma. En az yedi dakika. Tamam mı? Havucun pişmesi zaman alır. Bir çay kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı da tuz. Baharat olarak başka da bir şey katılmaz Özbek pilavına. Karıştırıyorum. Ve bir su bardağı kaynar suyu ekleyip tencere kapağını tam kapatıp pişireceğim havuçlarımı. Buradaki maksadım havuç. yedi dakika geçti. Saate bakıp duruyorum. Sana tam zaman vereceğim. Bak ortadan ayrıldı, pişti. Süperiz. Suyunu çok güzel süzdürdüğüm pirincimi ekliyorum. Jasmin pirinç kullanıyorum arkadaşlar. Tane tane olur. İstersen balda osmancık, istediğin pirinçle de yapabilirsin. Bir buçuk su bardağı kaynar suyla kafidir bu miktar. Pişirmeye veriyorum. Tencere kapağı tam kapalı. En kısık ateşte tam on üç dakikada pilavım suyunu çekti mi? Çekti. İşte karşınızda meşhur Özbek pilavı. Kapat kapağını, on beş dakika demlensin. Bir de onu uygun bir tepsiye ters çevir lütfen.
Şimdi etler için bir kesim tahtası getirelim. Etleri şu an hazırlıyoruz. İnce uzun jülyen kesimler elde edeceğiz inşallah. Dök bakalım hepsini. Dök kızım. Çok teşekkür ediyorum. İşte budur. Muhteşem lezzetiyle, tadıyla. Et çok pahalıydı ama lezzet muhteşemdi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Saygılar, hayırlı iftarlar.